Troll Gamerz'dan herkese merhaba. Şu an hangi oyundayız?
Pyro. Pyro.
Oha. Team Fortress 2'deyiz.
Harbiden birisi bir şey yazdı. Hebelecan şey değil miydi bu?
Oha.
Koray demişim neydi? Video oyunun bir şeyi. Admin değil miydi?
Kim?
Tamam gel benimle, gel gel gel.
Ben eklemiştim.
Aman neyse ne, hadi devam edelim.
Ha evet.
Oyunda anlatacak bir şey yok zaten. Her şeyi bilen biliyordur. Neredesin lan sen?
Pyro kılındı.
Bilmem ben soldier oldum. Sen nerede? Nereye gittin?
Aldım.
Ha gel gel.
Ha buradasın. Sen nesin? Ha scout olmuşsun galiba.
Evet Scout. Yay.
Bekle ben şu pompalı alayım.
Acayip hızlıyım la.
Canı.
İşte.
Gel lan mal herif. Ha
Haha.
Soldan çık yukarı, soldan çık.
Bizim takım.
bunu biz ittiremiyor mu? Bunu şimdi sadece maviler mi ittiriyor?
Evet aynen öyle.
Ha. O zaman biz burayı tanklayalım biraz.
Bak sentry gun var.
Aha orada şey var. Arkana dikkat et. Evet indirdik.
İş HGTNSRN artı BerkerOsanc. Ben çok malca oynuyorum ya bu oyunu aslında.
BRKR orası.
Oha öldüm.
<laughs> Ben daha devam ediyorum.
Öldüm lan.
Bitti.
Şu adamların konuşmasına gıcık kapıyorum. Modern Warfare'de de böyle bu.
<laughs> Hakikaten.
Dur lan seni izleyeyim bari.
Hey.
Ha. Neredesin?
Ben dur sana yaklaşayım ben.
Oğlum yaklaş.
Oh Victoria ya.
Aa bana bir şey oldu. İş.
Sevik.
Aa acayip bir şeyim. Şu mal sen misin?
Ben geçemedim seni.
Hayır.
Sensin lan bu.
Biliyorum.
Oha bitti mi?
Evet. Ben de konuşayım mı adamla?
Nasıl konuşacaksın?
<laughs> Ay, İşte V tuşuna basıp.
Uuu iyiymiş. XD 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 deyip çıkalım mı?
Ha, normal. <laughs>
<laughs> Harbiden bak yapalım.
Ne? Oyundan mı çıkacağız oğlum? Saçma.
Ha oyundan çıkmak gerekiyor salla. Bir de onunla uğraşamam. Bu yüklenirken gelecek videolar hakkında bir şeyler söyleyelim. Şimdi Haktan
Bir şeyler.
<laughs> ne gelecek? Şey gelecek. Portal Haktan Portal'a başladı.
Video. Yeah.
Ben şimdilik mal gibi böyle geziniyorum işte. Haktan'la arada bir iki oyun oynuyoruz. Haktan'ın bilgisayarı geldi tabi.
Hangi oda?
Blue'ya geç.
O oyun dondu.
Oha Blue doldu. Vay herifler. Hemen doldurdular. Tamam ben şeye geçtim.
Bir dakika benim oyun dondu. Bir dakika.
Ben kırmızıdayım. Söyleyeyim de. Ondan sonra ben belki bir seri başlarım da şimdi kafamda pek bir şey yok. O tekrar başlıyoruz. Ne ya?
Bence sen hardcore'u bitir artık.
Evet ya çok sıkıcı. Hatta ben bile bile gidip öleyim onunla. Çok sıkılıyorum. Neyse onu sonra şey ettiririz de.
Evet.
Burada ben daha önce hiç oynamadım yalnız. Bilmiyorum burayı.
Ben de bölümleri <laughs> pek bilmiyorum şey ya.
Ha, bu bizdenmiş. Dur abi,
Bir jack çıkarıldı dedi lan.
pompalıyı alalım. İş.
Dın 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 dın.
Canım full, can aldım.
<laughs> Amaçsız yapılan her işte bir hayır vardır.
İşte aslında yok.
Kandiliniz mübarek olsun.
Aslında yoktur.
Belki de vardır.
Belki de yoktur.
Belki de var gibi gözüküyor ama yoktur.
Doğru olabilir.
Doğru.
Ay. Ne bu kapı açılmıyor mu? Açılmıyor. Ama ben mal gibi geziyorum. Skor yapan var mı? Yok. Skor. Oha, bir adam var. 3 skor var işte. Ha, bizden de birisi oldu. Adamlar nerede?
Bilmiyorum, ben daha server'a giremedim.
Oha. Mal adam. Aa! Öldüm.
Niye atladın lan?
Fail. Harbiden 10 saniye içinde öldü. Ha bak yine 10 saniye bekliyoruz bunda. Dur. X Kakashi. Dezipot. DZ pot. Hop, respawn oldu. Aa, bende kürek var. Oğlum kapıyı aç.
B'ye B'ye hemen sağda.
Kürek benim bildiğim başkenti.
O adamın teki hemen sağda, hemen sağda dedi. Ne ayak?
<laughs> Adamlarla sohbet edelim mi bu videoda?
Harbiden çok mantıklı. Ha bir de bir şey söyleyeceğim ben. Oha oha.
Abi Minecraft'a alışmışsın, boşluğa basıyorsun ya.
Harbiden zıplıyorum mal gibi.
<laughs>
Lan mal herif. Öldüremedim la. Mal gibi oynuyorum ha. Daha adam öldüremedim ben.
Kritik at kritik.
Ha bu ara live stream yapmayı düşünüyoruz.
Yay, live stream.
Ha daha önce hiç yapmadık da belki bir deneriz. Aa, nasıl yapılacağını falan filan. Aslında zor bir şey yokmuş. Pek az önce dediğim baktım biraz da. Pek zor bir şey yok ama işte bakarım. Yapmadan önce ne?
Beni maviye attı. Beni maviye attı.
Kırmızıya gel.
Dur geliyorum.
Belki de gelmiyoruz.
Geldim.
Belki de gelmiyoruz.
Evet, şimdi başlayalım. Sen nesin şu an?
Nesin derken soldier.
Ha. Ben yine Scout olayım o zaman.
Ve amele gibi dalıyorum.
<laughs> Fark ettim, seni izliyorum şu an. Ve öldün sana.
Hayır. Öldürdüm. Ahahaha. Hem asist yaptım hem de adam öldürdü abi. Yalnız bir yerden can almazsam öleceğim. 51 canım var.
Şimdi benim seni bulup sana yardım etmem lazım.
Evet. Aa, can. Yes. 151.
Uuu mal herife. Lan!
O seni öldürüyordu sana.
Harbiden lan.
Öldür. <laughs>
Öldüm lan. <laughs> Mal ettiler.
Abi ben skatım. Skat olarak herifin yanından geçiyorum. Herif bana medic diyor.
<laughs> İyiymiş.
Geri zekalı mısınız lan?
İyiymiş. Dur daha küfür edecek map'ler gelmedi. Daha doğrusu öyle bir olay olmadı. Ben öyle bir olay olmasını istiyorum yani. PKTNSR ne?
Bekle, adam kovalıyor.
Neredesin lan? Adam kovalıyorsun. Adam kovalama, öldür. Mal herif.
Dur dur. <laughs> Şimdi bir şeyler söyleyelim. Selamünaleyküm beyler.
Ne yaptın ya?
O ses geldi.
Ne oldu?
Bilmiyorum ki. Ses geliyor mu?
Konuştun mu?
Ses geldi mi de?
Mal zaten Skype'tayız öküz herif.
Hayır hayır, şeyden yankı mankı bir şey oldu mu?
Hayır. Adam öldürdüm.
Tamam. O zaman V tuşu <laughs> değilmiş.
Yapmadan önce söyle var. Ya belki oyunun sesinden... Oha.
Oyunun sesini kıstın mı? Az çok.
Hayır. Birazcık kısmam lazım yoksa videoda gözükmezse şey yaparım. Ya deliririm yani.
İptal. Deli. Evet. Berker delilenirse bize kötü davranıyor.
Zaten şu an birazcık daha kıstım.
Oo, capture.
İş abinin 3 puanı var ya. Ben bu oyunun prosuyum.
Oha, beni 3 kişi kovalıyor lan.
İnşallah ölürsün.
<laughs> İnşallah değil, zaten önce. Oo, biri gitti. Acaba ben mi çekseydim hocam?
<laughs>
Ne kadar güzel oynuyorum.
İş taktiğimiz bu.
Oo, birini daha öldürdüm.
Oha kendi canımı götürdüm.
<laughs> Ne kadar başarılısın.
Ya ben biliyorum da. Ha madem adamları öldüremiyor kendi kendime öğren. Oğlum nereden dışarı çıkacağız buradan?
Biliyorum.
Oğlum. Aa adam. Haktan.
Hey!
Ben yardım ediyorum.
<laughs>
Bana az. Oha. İt gibi zıpladım. Mal gibi geziyorum ben buralarda.
Evet daha olduğun gibisin. Gel bari azıcık adam gibi gez şuralar.
Harbiden. Oğlum dışarı çıkamıyorum ben.
<laughs> Map'i bilmediğin çok belli lan. Gel gel.
Harbiden. Bak buradan
C'den doğru ilerleyelim.
bulacağım oğlum, adam bulacağım ben. Beni kasmaz. Dead end. Aha çıktım, dışarı çıktım. Aha kalırsınız. Aha bir amele sümüğü var orada.
Aha ben de öldüm. Yeah.
İş adam canını aldım.
Oo, Haktan buraya gel Haktan.
Öldü.
Öldüm, ben de öldüm. Oha, önüme geçmişsin it herif.
Suigetsu seni öldürmüş.
Kim?
Suigetsu. Naruto'da böyle kolları molları şişen bir adam vardı, o adam.
Ben bilmiyorum. İzlemiyorum. İzlemeyi düşünmüyorum.
Hadi. Arkandayım.
Adam bana healer desteği yapıyor.
Salak o benim.
Tamam işte yapıyor diyorum. Sen adam değil misin mal uşak? Ama ben yine de gittim oradan heal potu aldım. Pota benzer bir şey.
Tanımadığın kişi biri gibiymiş diye söyledin de.
Ne?
Abi, tanımadığın kişiymiş gibi söyledin de.
Ha.
Abi soldier çok sarsuk yürüyor lan.
Ha.
<laughs> Yavaş yavaş.
Soldier değil, ben sadece su giriyorum bence.
Hadi hadi Berker, hadi hadi.
Dur dur. Şuradan çıkıyordu, şuradan hatırladım.
Yes, ne kadar prosu. Hadi Berker, hadi.
Hadi oğlum.
Sağ ol. Buraya gitme bence.
Amına koy.
Aha ben öldüm.
Tamam tamam canım. Oha! Arkadan geldi it herifler. Bekle bekle, ben şey değiştireceğim. Birazcık yakayım ya, pyro oldum ben.
İyi, ben de soldier oldum. Biraz öldüreyim. Aa, soldier olamıyorum. Aa, oldum. Wait me.
Şu an adamın tekini yakıyorum. Nereye gitti? La it herif. Oha, adamı yaktım ama. Ben
Ben vurayım mı sırtına diye birini kovalıyorum. Yani onu takip ediyorum.
mal o bizden mal herif.
Tamam işte takip ediyorum dedim. Mal adam.
Ha. Ay.
Ha ha.
Pyro güzel ya. Güzel de çabuk ölüyor. Ya da ben çabuk ölüyorum.
Bence sen kullanamıyorsun.
Harbiden.
Hey.
Spy'lardan nefret ediyorum ya. Hiç spy olmadım ama ben bu oyunda. Dur, nereden dışarı çıkıyordum ben? Ha, buradan. Yok, buradan değil. Evet buradan. Aa. Mal adam.
<laughs> Oo şey var.
Yaktım. Öldüm.
Goddammit sniper var.
Sniper mı? Değiştir. Dur, bu sefer farklı bir adamlar olacağım.
Hayır hayır var dedim.
Farklı adamlar olacağım. Engineer, medic, Sniper, Spy. Ben spy olayım. Ben spy olmadım.
Oğlum sen spy kullanamazsın ki.
Deneyeceğim işte.
Bence denemezsen kullanamam.
Oha, 4'e bastım, böyle bir sigara kutusu gibi bir şey açıldı. Bu ne?
Hiç oynamadığın çok belli değil mi lan?
Evet.
O sigara kutusu dediğin şey milletin şekline giriyor.
Fark ettim çünkü 1, 2, 3, 4 falan var. Bak birin yerine...
Hadi canım.
Ya bak ben nasıl öldürüyorum, sen iyi bak. Oha. Sniper.
Goddammit demomen.
Bu sefer de demo... Neydi lan onun ismi? Demoman olacağım. Demoman. Dur la, ben daha önce... Daha zaten dün oynamaya başladık. Merak ediyorum ben karakterleri falan.
Hayır, sen oynamaya başladın. Ben önceden oynadım.
Ya ben de önceden oynuyordum da oynayamıyordum. Öyle diyeyim yani. Şu anda oynayabiliyorum.
Evet.
Oha ya.
Bir daha video çekersek ben çekerim. <laughs> Tamam, bu kadar.
Harbiden bu ne? Mal herif, aramızda 2 puan fark var.
Mal herif, ben sana heal vermeye çalıştım orada.
Hani nerede? Dur la, ikinci silaha da bakayım.
Bilmiyorum. Ya. God damn it.
Ne?
<laughs> I'm die, I'm die.
Oo. Çok güzel lan, bu ne işe yarıyor böyle? Uuu.
Neredesin lan?
Her yere yapıştırıyorum.
Abi bir silah görünmez olur, bir silah da şey yapar.
Spy değilim ben mal.
Sen nesin?
Demo mu?
<laughs> Lan.
Ha buralara bunları ben atmıştım. Böyle ne bileyim topuz gibi bir şey atıyorum ben.
Üstüne basınca patlayanı diyorsun değil mi?
İşte bilmiyorum. Olabilir.
Oo, fire fire.
Put the... Durmadan yere bir şeyler atıyorum ben. Belki biri basar. O sniper'ın teki.
<laughs> Ben Murat şey diyordu, ben sniper olurdum diyordu. Ama olamadı çünkü bilgisayarı yetmedi. <laughs> Ay.
Oğlum ben öleceğim. Burada adam yok.
Ne diyor abi, biri bir şey dedi.
Ne diyorsun sen lan? Ne diyorsun? Neyin kafasını yaşıyorsun? O.
Ve aleykümselam.
La it herifin teki geldi, beni yaktı gitti. Dur ya.
Canın sağ olsun.
Bu sefer de engineer olayım bakayım. Hem ben karakterleri gösteriyorum. Amacım oynamak değil. Gerçek oynayışım değil yani bu.
Tabii evet, haklısın.
Tabii bir de gerçek oynayışım olacak. Oha. Sniper lan bu.
Yoksa ne o?
Sniper bu.
<laughs> Hayır hayır.
Engineer sniper mı?
Eğer takımda 3 kişi şeyi seçtiyse bir kişi fazla seçemiyor. Yani en fazla 3 kişi seçiyor bir takımda karakter.
Engineer mı?
Ne?
Ben engineer oldum. Engineer.
Evet.
Şu an Engineer'da sniper silahı mı var?
Hayır abi, engineer demek ki doluymuş. 3 kişi engineer'e girmiş. Sen otomatik şey yaptı o da.
Oha, burada bir şey var. Spy var. Gördüm it herifi. Oha, bu ne lan, adam değilmiş bu. Aa, öldü.
Abi sen ikinci silahla geç. Yakın mesafeye giriyorum.
Dur dur, değiştireceğim ben ya, sevmedim bunu. Spy var, medic var. Dur birazcık ben healer desteği yapayım sana.
Ha o zaman ben heavy olayım.
Ol.
Tamam oldum, doğacağım, bekle.
Ben doğdum. Kakashi kanki, ne haber? Oo, bizim bölgede köpek herifler.
Doğdum. Doğdum.
Tamamdır. Sen bir Uber Charge yapalım da.
Aa!
Uber Charge ama kısa sürüyor ya. Haktan sakin ol ve ateş etmeyi kes artık.
<laughs>
Aynı Berkay'a benziyor la bu karakter.
Biz nereye gidiyoruz?
Ben nereden bileyim, sen götürüyorsun beni. Bak orada bir it herifler var. Hadi gömçür Haktan. Yardır Haktan. Oo, böyle.
Ha yumrukla.
Böyle çok iyi daha. Ne? Ne yapıyorsun uşak?
<laughs> Yumrukla gideyim mi?
Sakat mısın? Lan öleceksin şimdi şurada. Uber Charge'in geldi. Sen git adamı öldür. Hem sen öldürünce bedavadan bana da geliyor puan.
Dur bekle. Abi heavy yürüyemiyor. Ne tarafa gideceğiz? Ben de bu bölümü ilk defa oynadım.
Gel gel. Neyse git git.
Gene aynı yerdeyiz.
Dur, Uber Charge'in geldi.
Ay basma.
Bastım bile.
O kadar mal değilsin abi ben seni.
Gir şuradan. Gir. Dön şu tarafa. Gel.
Ben gelemiyorum işte.
Oha. Mal herif.
Ne oluyor? Korktum.
Dön buradan.
Oo B'ye gidiyoruz.
Heh. Şimdi
Adam geldi hemen.
yardır.
Aa!
Yardır oğlum. Uber Charge'ın bitti. Geçmiş olsun.
Aha kaydı kaç.
Şu anda benim ameleliğimi yapıyorsun yalnız. Oha. İyi vurdu, hakkını verelim şimdi. Oğlum az önce Berker Osanç'ta yazdı ama bana puan gelmedi.
Nereye?
Beni kasmanız, ben yılı bırakıyorum. Oha, it herif arka.
Hı.
Dur lan.
Ve <laughs> o achievement geldi.
Oha! Kupa geldi sana.
Sana da geldi herhalde.
Bilmiyorum.
Arkanda.
Ben heal sen şey ettireceksin. Oha, çok iyi oynuyoruz ha. Daha doğrusu sen oynuyorsun. Ben böyle heal desteği. Bak karşıda bir sniper var. Dikkat et. Lan mal herif.
Heavy vardı. Heavy'yi aldım.
Ha, görmedim onu. Oradan bir it bir şey atıyor ama.
Yenileceğiz. Aa, yendik. Şimdi koş. Sen de öldür. Aha, ay.
Nerede adam? Adam nerede?
El işte. Adamlar kaçıyor şu an.
Ah. Şey olduk.
Ne işte takım değişti.
İşte takım değişti. Neredesin?
Buradayım. Tek heavy benim herhalde.
Mal herif yürü. Ne?
Tek heavy ben oldum herhalde.
Ha evet.
Ne yapıyorlar lan?
Sen yardır, boş ver.
Ne yaptır oğlum? Kapılar mı açıldı?
Ha doğru, onlar gelecek değil mi şimdi?
Hı?
Ay 30 saniye.
Bence orada durma.
Dur seni bir Uber yapalım.
Oğlum sen doctor'sın. Sen doctor'sın. Sen değil.
Ay, çok sıcak ya nedense benim odam bugün.
Şeyi de açtı zaten.
Çok ateşliyim.
Mantık.
Çok ateşliyim.
<laughs> Uber kaç geliyor lan?
Uber change oldun.
Uber.
3, 2, 1, go go go.
Gel.
Kıçını kaldır it herif.
Ne oluyor lan?
Ne gibi? Oğlum çok yavaşsın ya.
<laughs> Biliyorum.
Önden ben gidiyorum. Bırak sen arkadan gel.
<laughs> Başkasına veriyorsun. İyi.
Aa fark ettim.
Ha şimdi.
Onu da... Ha, tamam. Oha. Oradan birinin beyni oldu.
<laughs> Böyle parçaladılar herifi.
Harbiden. Biz bunu seri yapacak mı?
Demek ki çok ateş.
TF'yi inceleme tek bölümlük mü yoksa seri yapar mıyız?
Bence batırma serisi yaparız önce.
Ha olabilir bak. Ha atla.
Hatta TF2'ye sokuyoruz falan ne bileyim.
Yaparız bir şeyler abisin. Bak bak orada.
Aa hey.
Mal.
O Uber attın. Uber Uber.
Tabii orada adam var bir sürü oğlum, bu arada değil. Adamların bölgedeyiz şu an yani. Oha.
Oha öldüm. Ay.
İt gibi heal veriyorum şu anda. Geldi.
Oha. Herif değişti beni. Beynim yok.
Öldürdüm.
<laughs>
Şaka yaptım lan, nereye? Ben soldier, dur şey heavy olacağım ben. Hiç heavy olmadım.
Dur o zaman ben healer'ın olayım. Dur healer'ım benim.
Neredesin mal herif?
Arkandayım. Sen gel.
İş aklımı yığılıyor lan. Yalnız nereden gideceğiz?
Aha arkada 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 tövbe. Yanıyorum la orada biri şey. Aa öldü. Ya geldi beni vurdu ya. O kadar kişi arasında. Neyse hızlı respawn oldu. Geliyorum. Heal veriyorum, heal veriyorum. Helal.
Ya bendeki proluk. Dur lan ben şuradan bir can şeyi alayım.
Efendim? Hayır.
Ne oluyor lan?
İş annemle konuştum. Para. Über über doluyor. Yavaş yavaş.
Gördüm.
İş kırmızılardayız lan.
Harbiden. Ne?
D'yi alalım. Gel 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 D'yi alalım.
Neredesin?
Burada bekleyeceğiz. Tabi açılsaydı C'yi alamadıkları için. Etrafa bak, etrafa dikkat et.
Gel.
Tamam ben burada pusayım, sen ateş et. Bak ben şuraya pusayım, sen ateş et.
Sen burada. Tamam da adam yok ki.
Ne bileyim <laughs> gelirlerse. Über charge.
Harbiden pusacak adam yok. Aa geliyor galiba. Şu mal ateş etti.
C'ye gidelim gel ya, bizim için uygun değil burası.
E var mal, C yok.
Hayır. Aha.
Oo.
Canın daha full.
Fark etti.
Sakin. Abi nereye? Adamların <laughs> base'ine giriyor.
İşte ben girmek <laughs> istiyorum.
Oha şey var. Spy.
Etrafımı ateş ediyorum.
Buraya bekleyelim, ne yapalım burada?
Ateş et. Geldi. Yakınında. Aa, bana vuruyor. Aa, ben öldüm. Aa, sokarım.
Öldürdüm.
Ben Scout'um, geliyorum yanına.
7 aa öldüm. İş 17 puanız lan.
Tabii oğlum, iyi kas. Ben 21.
O kaç dakika oldu?
Ya bayağı oldu bence.
Harbiden.
Bu el bitince bitirelim.
Olabilir. Olabilir. Şu Steam'in şey indirimleri başlasa aslında iyi gan yapacak.
Evet ya.
Yaz indirimi. Aa, bilgisi olan falan var mı ne zaman başlayacağı hakkında?
Sıkıldık.
Varsa iyi olur ya. Çünkü yani şimdi sırf o indirimler gelecek diye şu an almıyoruz biz oyunları. Böyle mal gibi. Aa, adam öldürdüm. Ana burada mal gibi ateş ediyordum. Hem de galiba headshot.
<laughs> Oo, heavy.
Şuradan bir mal çıkacak kesin.
Bucuk.
Of, elim yoruldu benim nedense. İş parmaklarım acıyor. Kaç saattir bilgisayardayız biz?
Of, Altair diye bir heavy var. Aferin.
Gördüm.
Helal olsun, iyi adam. Ah. Suigetsu çıkmış, Suigetsu.
Az kişiye düştük zaten. Ben mal gibi kaldım burada ya.
Evet ya.
Ah, hareket ne?
<laughs> Bana mı ateş edecek?
Harbiden ne diyordum ha?
<laughs>
Ya ben de ikinci silahımı aldım. Bak beynine vururum senin.
Ben de sürekli <laughs> Medic'i çağırayım, fake atayım mı? Medic var mı da bizde? Kesin medic yok.
Harbiden Medi'yi çağırayım şimdi de gidebilirsin değil mi? Çok mantıklı.
Bir dakika bir dakika. Kakashi'ye yazı yazacağım.
Ne yazacağım?
<laughs> Dur dur. Cevap veririz.
Kakashi.
Nande kure?
Adam.
Berker, senin izlemediğin animede Kakashi diye bir karakter var.
Aa, adam.
Ve ben öldüm.
Lan mal herif gelsene.
Öldüm öldüm.
Sana demiyorum zaten.
Abi sen herkese mi aldı?
O da doğru. Oğlum nereye gitti bu? Oha.
Aa, Nova Prospect'i öldürdüm.
L L X T X T. Lan. O öldürdüm.
Oha, öldüm.
Ay ben de öldüm.
El ne zaman bitiyor?
Neyse ya, bence bitirelim burada, yeterli.
Bence de bitirelim. Dur dur, son bir kez abi. Oha. Ne oldu lan? Şu malı da öldüreyim ben.
<laughs>
Tabi öldürebil...
Bu arada portalda fikirlerinizi söyleyin yani.
Öldüm.
Canın sağ olsun.
O zaman bitirelim.
Evet.
Şaka yaptım.
Bence bitirelim. Ondan sonra.
Tamam bitirelim. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Oyunla kalın.
Oyunla kalın.